Sınırsız'da bu hafta Gabar Dağı'nda Umudun Çiçeği Sümbül'ün hikayesini anlatacağız. Hepimizin ders çıkaracağı bu hikayeleri sizlerle paylaşacağız. Bizimle birlikte gördüklerimize tanıklık etmek ister misiniz? O zaman buyurun. Buraya geldiğimizde dikkatimi çeken en önemli şey gerçekten bölge bir şantiye alanı gibi. Yukarıda Ilısu Barajı, hemen arkamızda Gabar'ı neredeyse baştan başa geçen bir yol inşaatı. Yani öğrendiğime göre 11 metre genişliğinde otoban şeklinde bir yol geçiyor. Siirt'i Cizre'ye bağlayacak bir yol. Bu iki faaliyet özellikle Gabar'ın makus talihini delecek gibi, değiştirecek gibi gözüküyor. Bu bütün faaliyetleri de buradaki işte bulunduğumuz bölgedeki askerlerimiz onların emniyetini sağlıyor. Terörün bunca zamandan beri ihmal etmeye zorladığı halka refahın getirebileceği bütün imkanları bu yollar vasıtasıyla inşallah gelecek. Gerçekten belki muhtemelen kamera aynı görüntüyü veremeyebilir ama açıkçası gözünüzle gördüğünüzde müthiş bir görüntü olduğunu ben net olarak söyleyebilirim. İnşallah bölgeye gelirsiniz. Bu yollar biter. Bu yollarda seyahat ederken bunlar için ne kadar fazlası emek harcandığını, buradaki askerlerin ne kadar özveriyle çalıştığını, bu yolları yapmak için, bu yolları korumak için gece gündüz nasıl ter döktüğünü inşallah hatırlarsınız diyorum. Şu anda da yanımızda karakol komutanı yanımızda. Kaç yıldır bu meslektesiniz?
24 yıldır meslek hayatım var. 24 yıldır askerlik hizmetinde devam etmekteyim.
Evli misiniz?
Evliyim, 4 çocuğum var.
Ne yapıyor çocuklarınızın yaşlarını ve şeylerini, meslek durumlarını falan söyleyebilir miyim?
Çocuklarımdan bir tanesi 25 yaşında hemşire kızım, en büyüğü. Onun bir küçüğü hukuk fakültesi son sınıfta. Bir tanesi hazır asker, askere gidecek. Bir tane de ilköğretim 7. sınıfta bir oğlum daha var. 4 çocuğum var.
Peki çocuklarınız gördüğüm kadarıyla burada bir yaşam alanı olmadığı için de herhalde burada değiller mi?
Evet, çocuklarımın öğrenim durumları nedeniyle bölgeye getiremedim. Toplam 10 yıl Güneydoğu hizmetim var. 10 yıldan 5 yılını getirebildim. Burada çocuklarımın eğitim nedeniyle şu anda çocuklarım memleketimde.
Kaçıncı şarkınız?
Dördüncü şarkım.
Bölgedeki önemli yerleri gezmek için karakolun verdiği Kobra tipi araçla beraber bölgeye intikal edeceğiz. Onun içinden de Kobra'nın nasıl bir vasıta olduğunu, silah sistemlerini de içinde göstermeye çalışacağız. Buyurun gelin hep beraber içine girelim.
Çevrimli köyüne şu anda geldik. Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Merhabalar. Ne kadar güzel kıyafetleri. Bunları siz mi aldınız yoksa size birileri mi verdi?
Yok, okulumuzdan bize verdiler hani.
Okuldan size verdiler.
Evet.
Yani bunlar için ekstra bir para falan vermediler mi hocam?
Yok efendim.
Hepsini siz mi karşılıyorsunuz?
Evet.
Evet, biz okul olarak biz veliler, okul aile birliği, işbirliği sayesinde bunları karşıladık.
Devlet mi karşılıyor? Peki aranızdaki en küçük öğrenci kim? Şuradaki mi? He? En küçük de o mudur? En küçük de sen misin? Gel bakalım buraya. O Türk bayraklı şeyini <laughs> yerim senin. Gel buraya gel. Gel, utanmak yok, gel. <laughs>
Çok başarılı bir öğrencimiz var. Nergiz var.
Bir gelsin, ona da sohbet edelim.
Nergiz sınıflarda şu anda birinci, sınıf birincisi.
Nergis. Hı hı. Ne olmak istiyorsun?
İnşallah.
İleride çocuk doktoru olmak istiyorum. İnşallah da olurum.
Peki ailede var mı? Büyüklerinden, senden büyük olan
İki tane abim var. İkisi de hemşirelik okuyor.
ikisi de.
Evet. İkisi de üniversite. Şimdi birisi üniversite 2, diğeri de üniversite 1 okuyor.
Hı hı.
Birisi Siirt'te, birisi Bolu'da okuyor.
Hı.
O abilerim inşallah meslek sahibi olduğu zaman beni de okuturlar.
Hem devlete güven hem de bu ülkede yaşayan herkese güven.
Evet, evet.
Çünkü herkes herkese yardım edecek kadar birbirini seven bir toplumuz ve ülkeyiz, değil mi?
Evet.
Peki. Bu köy 1990 yılında Haziran ayında çok üzücü bir olayla Türkiye'nin gündemine oturmuştu. Bu üzücü olayların her bir tanığı olan muhtarım da beraber onun hayat hikayesini de soracağız. Ve ona kendisine sorularımız, sizin adınıza sorularımız olacak.
Çevrimli Köy muhtarıyım. 3 dönemdir muhtarlık yapıyorum.
İsminiz ve soyadınızı alsak.
İbrahim Üzbey.
90'daki üzücü olaydan çok kısa bir bahsedebilir misiniz?
Efendim 1990 yılından köyümüzden bir katliam yaşandı. Toplam 27 tane vatandaşımızı kaybettim. Ondan sonra iki defa kendim de mayına bastım. Bir 97'den bastım, yaralandım. 98'den tekrar bastım, iki bacağımı kaybettim. Bu köy olarak çok acı çektik bu terör olaylarından. Bizim tek dileğimiz bundan sonra herkes bu barışı için elini uzatsın. Yani herkes elini taşın altına koysunlar. Bundan sonra genç insanlarımız ölmesin. Hepimiz kardeşiz buradan. Yıllardan beri buradan yaşıyoruz. Hiçbir ayrım görmedik.
Bu genç insanlarımıza yazıktır. Askerimiz olsun, korucumuz olsun, polisimiz olsun. Dağdakiler de vatandaşımız. Tek dileğimiz bütün Türkiye Cumhuriyeti'ne herkes bu barışa el uzatsınlar.
Muhtemelen yakınlarınız da vardı herhalde o kayıpların içinde.
Tabii ki abim vardı, ablam vardı.
Kimlerdi mesela?
Hepsi akrabamdı zaten.
Yani peki kolay mı?
Yabancı yoktu.
Yani şimdi bu söylediğiniz aslında çok zor bir şey. İnsanın bu kadar yakınını bir katliamda kaybediyorsunuz ve siz hani affedebildiniz mi? Yani bunu yapanlar affedebildiniz mi açıkçası?
Acı çeken bilir diye bir söz var. Acı kolay bir şey değil. Eğer bir huzur olsa, bir barış olsa hepimiz birbirimize affetmek lazım. Yani geçen olayları hepsi unutmak lazım. Bundan sonra temiz bir sayfa açmak lazım. Bizim dileğimiz Türk ile, Kürt ile, Arap ile, bayrağın altında yaşayan insanlarımız hepsi barışa el uzatsınlar.
Açıkçası hepimize birer ders var muhtarımın anlattıklarından. Bu kadar çok insanını kaybeden birisi affedilmeyi başarmışsa herhalde bizim de biraz düşünmemiz, biraz daha affedici olmamız, bu barışın sağlanması için de bizim de bir şeyler yapmamız gerektiğinin açıkçası göstergesi. Barışı sağlayacaksak, beraber yaşamayı başaracaksak İbrahim Bey gibi insanlar sayesinde olacaktır. İnşallah onların sayısı çok daha fazla artar diye düşünüyoruz. 1987 doğumlu, 1990'da şehadetini almış. Hepsi aramızda olabilirdi. Biz tam şehitlikten çıktık, bize sümbül verdiniz. Ama bu sümbülün bir duası varmış, doğru mu?
Evet.
Neymiş peki bu duası?
Böyle koklayınca Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed ve ala Seyyidina Muhammed dememiz lazım.
He. Demeniz lazım.
Ha.
Bunu kimden öğrendin peki?
Büyüklerimize.
Onlar da büyüklerinden öğrenmişler. Bu burada şey, her koklayışta bunu söylememiz mi gerekiyor?
Evet. Evet.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Sağ.
Gerçekten hani sizler de sümbül gibi kokuyorsunuz zaten. Siz de anneniz koklarken öyle söylüyor mu peki?
Evet.
<laughs> Peki hadi bakalım. Hadi. Kolay gelsin sizlere çocuklar.
Sağ.
Evet, köye uzun bir zamandan sonra gelebildik. Yaklaşık 1-1,5 saatlik bir yolculuk sürdü. Traktörle gelmemize rağmen çok zorlandık. Çok kısa bir mesafeyi açıkçası zor şartlarda geldik. Yağmur şiddetini zaman zaman arttırdı ama şu anda en azından çekim yapmamıza izin verecek kadar azaldı. Bu köyün özelliği şu, bu köy Tugay'ın hemen etrafında, daha doğrusu birliğin etrafında köye dönüş projelerinden bir tanesi. O yüzden yerinde görmek için bu köye geldik. Bu köyü seçmemizin sebebi o. Hayata veya tekrar yaşam yerlerine dönen insanlarla sohbet etmek için geldik. Şu anda arkadaşım çekiyordur yukarıda. Yukarıda da hemen bu köyün üzerinde hakim bir tepe olan yerde de güvenlik birimlerinin yerleşim noktalarını görebiliyorsunuz. Çok hakim bir yerdeler. Onların güvenlik şemsiyesi altında insanlar tekrar yaşam yerlerine geri dönmeye başlamışlar.
Zamanında Kayaboyun'dan oturuyorduk. Terör nedeniyle her zaman bizim yolumuza mayın kurarak birçok hayvanlarımız mayına bastı. Çok gençlerimiz mayına bastık. O yüzden köyü terk etmeye mecbur kaldık.
Nereye gittiniz?
O zaman askeri birlik orada olmadığından Akçay'dan olduğu için Akçay'a indik. Orada emniyetliydik. Oradan kaldık. Birkaç yıldır oradan kaldık. Bizim köyü oradan tekrar asker geri döndü. Şu an Helistepe'den bizim köyün üzerinde bir askeri bölüğü gelişmiş. Onlar oraya yerleşince biraz orası uzak olduğu için, Tagabar'ın ortası olduğu için biz burayı daha uygun gördük. Yine askerin emniyetinde.
Atabey, sizin de köyünüz buraya çok yakın bir köy. Şu hemen karşıda köyden Altınkent, Altunkent, doğru mu? Altunkent dediğimiz yer. Bu köyün hikayesi ilginç çünkü bana da size geldi. İkisi de çok aslında hani birbirinden ilginç. Çünkü köye dönmek için gidip geri geliyorsunuz. Bildiğim kadarıyla siz Mersin'de mi yaşıyorsunuz?
İstanbul'da yaşayanlar vardı, Şırnak merkezde yaşayanlar vardı. Aslında 90'larda terörün çok tırmanmasıyla birlikte insanlar köylerini terk etmek zorunda kaldılar. O dönem bu son yıllardaki gibi hayat normalleşmiş değildi. Sürekli yollarda mayın patlıyordu, insanlar ölüyordu. O anlamda herkes batıya ya da komşu ülkeye göç etmiş durumdaydı. Tabii bu insanlar okur yazar da olmadığı için gittikleri şehirlerde veya komşu köylerde geçinemediler. Geçim sıkıntısı yaşıyorlardı. En fazla işte batıda bir yerde bir inşaatta amele olarak çalışabiliyorlardı.
Hayatın normalleşmesiyle birlikte son yıllarda insanlar kendi arazisini, kendi toprağını ekip biçmek, kendi ekmeğini kendi kapısında aramak adına bir daha köye dönüş yaptılar. Hepimiz el birliğiyle elimizin taşın altına koyarak bu terör belasından da kurtulacağız, ben inanıyorum. Yeter ki duyarlı olalım.
Kayaboyun köyünde gezmeye devam ediyoruz. Genç kızlarımız bizimle konuşmak istediler. Açıkçası onlarla da sohbet etmek bizim için çok ilginç olacak. Ne kadar zamandır köye döndünüz, bu köyde beraber yaşıyorsunuz?
3 aydır. 3 aydır burada yaşıyoruz. Biz yol istiyoruz. Bir de okul istiyoruz. Cami istiyoruz. Bizim çocuklar orada okuyorlar. Zaten biz yarısı burada yarısı orada olmuyor işte. Hepimiz bir yerde olmak istiyoruz.
Peki o zaman şunu mu söylüyoruz? Yol istiyorsunuz, su istiyorsunuz ve cami istiyorsunuz. Ve okul istiyorsunuz. Önce okul mu istiyorsunuz?
Özellikle yolu istiyoruz. Herkes gelip gitsinler yani. Rica ederim bizim yolumuzu yapın. Sizden rica ediyoruz yine. Herkese yani bizim sesimiz duysun. Rica ediyoruz, biz yol istiyoruz. Herkes gelsin görsün burayı. Manzarayı görsün ve güzelliği görsün.
Le la la gundike. Le la la ma gundike çi bixweşe le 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 le.
Köyden dönüyoruz. Gabar Dağı'na artık veda ediyoruz.
Wala tarika jeri davete le le. Tarika jere dolar zirna le le. Davula kesike nişane mazülya mine nazane le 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 le. Wala خودکی بلانه بنر پر دیلانه le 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 le. Vay le baba nişane mazülya fitle çarara le le o.
Bölgede Tugay personelin çocuklarıyla daha önce gösterdiğimiz köyle beraber bütün çocuklar gelip her hafta cumartesi günü bir çizgi film gösterisi, çizgi filmleri izliyorlar. O dönemki en popüler olan filmi veya çizgi filmi beraber aynı yerde izliyorlar. Gördüğünüz gibi yüzlerce çocuk var burada ve aynı ortamda filmi izlemeye devam ediyorlar.
Harun Şeker ve bu okulda sınıf öğretmeniyim ben de. 2 yıldır buralardayım, bu coğrafyadayım.
Nerelisiniz?
Ben Diyarbakırlıyım. Bu coğrafya Mersin'de oturuyorum.
Çok uzak değilsiniz o zaman, öyle mi?
Bu bölgeleri az çok biliyoruz ve bu bölgelerin zaten en büyük sıkıntısını Tugay'ımız bu şekilde aşıyor. Çocukların halkla, askerle birlikte bir şekilde kaynaşması gerçekten çok güzel bir etkinlik oluyor bu neticede.
Bu ne kadar zamandan beri süren bir faaliyet? Yani bu bugüne mi mahsus yoksa ne zamandan beri?
Yok. Bu her cumartesi yapılan bir etkinlik. Bu işte cumartesi günleri gazinomuz Tugay'ın gazinosu halka açılıyor. Buranın sinema etkinliğiyle çocukların özellikle sosyalleşmesi adına çok güzel bir proje.
Ben Kocaeli'den geliyorum.
Peki bu sahneyi siz de bekliyor muydunuz? Hiç yani tahmin ediyor muydunuz? Ne kadar zamandır buradasınız onu da sorayım.
İkinci yılım. Tabii beklemiyordum buraya gelirken. Çok uzak bir yerden gelip burada böyle bir şeyle karşılaşmak insanı çok şaşırtıyor tabii ki. Aynı zamanda çok da memnun ediyor. Yöre çocuklarının sosyalleşmesi açısından, çünkü imkanlar çok kısıtlı, birçok şeye ulaşamıyorlar. Bu açıdan bu faaliyetler gerçekten çok güzel. Onlar için de çok hoş bir davranış.
Bir birliğin içerisinde askerlerle beraber, Mehmetçiklerle beraber, onların silah arkadaşlarıyla beraber zaman geçiriyorsunuz.
Evet. Evet.
Nasıl bir şey bu? Nasıl bir duygu?
Yani gurur verici aslında.
Sizin sınıf nedir?
Ben topçuyum. Tugay'ın Fırtına Batarya Komutanıyım.
Oo, adı da ismi de güzelmiş. Yani çok da böyle güzel bir isme benziyor.
Evet yani. Evet, Fırtına Türk yapımı modern bir silah.
Fırtına. Peki fırtına deyince böyle yüzünde bir yerde böyle parlaklığı, bu şey gibi. Pilotların F-16'yı kullanması. Ben F-16 pilotuyum gibi dedim böyle.
Aynen.
Ben topçuların fırtınasıyım gibi dedim. Öyle mi düşünüyorsun?
Aynen öyle. Evet, aynen öyle.
Gerçekten mi?
Gerçekten öyle.
Size tanıyalım. Siz ben hanımefendiye benzettiğim için annesi olarak. Tamam anladık. Eşinizden dolayı siz buradasınız. Siz de kızdan dolayı mı buradasınız?
Torundan dolayı.
Kızımızın ismi nedir?
Nil Deniz.
Nil Deniz. Peki onun yanınızda olması size nasıl bir moral motivasyon veriyor?
Yani bu kelimelerle anlatılamaz. Akşam evde çocuğunuz ve eşiniz bekliyor. Sabah şartlar belli, akşam belli. Yani çok bana haz veriyor, mutluluk veriyor yani. Aile bütünlüğüm bozulmuyor. Yani destek oluyor yani benim motivasyonumu arttırıyor. İşteki başarımı da arttırdığını değerlendiriyorum yani.
Bir de eşiniz burada olsaydı, siz orada olsaydınız nasıl bir duygu yaşadınız?
Zor olurdu herhalde. Fazla ayrı kalmadık. Anneannesi, dedesi, babaannesi, diğer dedesiyle birlikte olduk. Ama tabii babanın yeri ayrı. Babamızı gördüm, ayrıldığımızda kızımız daha 1 yaşındaydı. 14 aylıkken geldi eşim tekrar almaya bizi. Kızımız şaşırdı. Zor tanıdı. Önce bir yabancıladı, uzak durdu falan. Babamız çok duygulandı o zaman. Sonra zaten kesin kararla bizi götürdü.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Eşisiniz herhalde.
Evet, eşim için buradayım. Onun için. Normalde kendim pozitif bilim uzmanı, araştırmacı ve psikoloğum.
Buradaki psikolojiyi en azından bilimsel anlamda gözlemleme şansına sahip olmuşsunuz.
Evet, gözlemliyorum. Çok Kesinlikle çok fazla fırsatım oluyor. Hem eşler olsun hem arkadaşlar olsun. Gözlemliyorum. Bakıyorum tabii psikolojilerine.
Tercih sizden mi çıkmıştı yoksa hanımefendinin bir tercihi miydi buraya gelmek?
Buraya gelmek ikimizin ortak tercihi.
Tayin olduktan sonra tüm kariyerimi eşim için 2 sene öteledim ve onun yanına geldim.
Çocukların gözünden de burayı sormak istiyorum.
Mutlular çocuklar.
Mutlular mı?
Evet, yani şöyle düşünün.
Gerçekten mi?
7 yaşa kadar mutlu olabilir ama 7 yaşından sonra tabii ki sosyal aktivite olsun, eğitim olsun tabii ki burada çok fazla.
O zaman 7 yaşına kadar buradakilerin hepsi dünyanın en şanslı çocukları.
7 yani klas bir şekilde, rahat bir şekilde yaşayabiliyorlar. Ben öyle
Bu çok güzel bir tabir. <laughs> Klas tabiri çok uydu diyorsunuz.
yani çok rahat bir şekilde aslında yaşıyorlar. Çünkü annelerin burada çok fazla vakitleri olduğu için çocuklara aslında zaman ayırabiliyorlar.
Ha, ona çok zaman.
Tabii ki batıdaki gibi değil. Bu doğuda daha boş vakitleri çok fazla olduğundan dolayı çocuklarınla iletişimi açısından iyi bir yer. Her işte olduğu gibi askeri meslekte de tabii ki sıkıntılar olabilir, zorluklar olabilir ama kutsal bir görev yapıyorlar. Kutsal bir görev yaptıkları için gurur duymaları gerekiyor. Her zorluklara göğüs germeleri gerekiyor. O açıdan bakılırsa yani pencereni tam böyle demir parmaklıklar arasından değil de tamamen açarak, perdeni de açarak bakarsan o temiz havayı görürsün, hissedersin. Görmekten ziyade hissedersin.
Demin askeri gazinoda arkadaşları oldukları yerde ziyaret ettik ve onlarla sohbet etmiştik. Öğrendik ki burada TOKİ'nin yaptığı evler varmış, apart yerler varmış. Bir arkadaşın evin kapısını çalacağız ve bizi eğer kabul ederse evinde misafir etmesini isteyeceğiz. Buyurun hep beraber evlerine misafir olalım. Merhabalar. Bir tane misafir olarak bizi alır mısınız içeri? Peki. İsterseniz şu ayakkabılarımızı çıkartalım. Merhabalar, merhabalar. Merhabalar. Nasılsınız? Çok teşekkür ediyoruz. Bizi yani evinizde konuk ettiniz, öyle diyelim. Aslında küçük bir ev demek lazım değil mi? Oturmadan bize 2 dakika evinizi şöyle küçük gezdirebilir misiniz? Yani oralara doğru gitmeyeceğiz ama hani burası TOKİ'nin yaptığı bir herhalde apart otel mi?
Evet, evet. Apart.
Apart. Her şey içinde mi vardı?
Tabii evet. Sadece mutfak eşyalarımız kendimiz.
Yani beyaz eşyalarınız, her şeyiniz size verildi ve siz onları kullanıyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Televizyon buna dahil mi?
Evet, her şey dahil.
Bütün oturma grupları.
Evet, evet. Halılar.
Burada bir tane gördüğüm kadarıyla açık mutfak var. Amerikan mutfak tarzı var.
Evet.
İçeride bir yatak odası, bir çocuk odası ve banyo var.
Yatak odası, banyo. Evet. Çocuk odası yok.
Ha, iki oda var.
Evet, burası ve yan taraf. Bir de banyo var.
Çok güzel. Yani peki sizin için yeterli oluyor mu?
Benim iki tane çocuğum var. Yeterli ama hani güzel. <laughs> Rahatız yani.
Şimdi gördüğüm kadarıyla bir apart otel şeklinde kalıyorsunuz ve yani hep aslında birbirinizle zaman geçiriyorsunuz.
Evet. Evet, evet. Aynen.
Ve hani Hep şey derler, subay eşleri, astsubay eşleri, uzman eşleri, hani hep bir protokol derler. Ama gördüğüm kadarıyla o protokol sizin aranızda çok fazlasıyla yok.
Değil. Yok, hiç yok.
Yani burası farklı bir yer mi?
Yani
Nasıl bir yer?
aslında o protokol her yerde yok. Özellikle de burada hiç yok. Hani bu zor şartlar bizi birbirimize daha da bağladı diyebilirim yani. Her birisiyle arkadaşlarımızın yani kardeş gibi, akrabadan daha yakın olduk burada.
Bugüne kadar yaşadığınız güzel veya kötü birkaç anınızı bize paylaşabilir misiniz?
Buraya geldiğim ilk günden itibaren beni karşılayan, işte bizi arabayla taşıyan burada köylüler var. Hepsinin o kadar güzel diyalogları, hani bizlerle işte muhabbetleri o kadar iyi ki, o kadar dost canlısı, o kadar misafirperverler ki.
Yani kendinizi hiç kötü hissettiniz mi dışarıda?
Hayır, hiç kötü hissetmedim.
Hiç can güvenliğinizle ilgili bir sıkıntı hissettiniz mi?
Hayır, hayır, hiç hissetmedim.
Ben geçen sene okulda müdür yardımcılığı yaptım. Ayrıca fen ve teknoloji öğretmenim derslere girdim.
Burada şeyde. Hı hı. Hı hı.
İlk geldiğim dönemde öğrencilerde işte hatta öğrenciler konuşurken ben bunu duydum. İşte ben bir şey söylediğim zaman diğer öğretmenler söylediğinde benim söylediklerim daha etkili olduğunu fark ettim. Çocuklar hani siz asker eşisiniz hani diye yaklaştı.
Hı hı.
Benim söylediklerime daha böyle bir korkuyla, daha çekinerek yaklaştı.
Hı hı.
Hani onların kafalarında da böyle bir ön yargı var ama daha sonra bizi tanıdıktan sonra yavaş yavaş değişmeye başladı. Şöyle bir durum oldu. Ben geçen sene hamileydim. Canım kayısı istediği zaman köylüler bana baya böyle dolu dolu kayısı gönderiyorlardı mesela. Hani siz hamilesiniz, canınız istemiş. Yani öğrencinin birine bir şey söylediğimizde hemen çok ilgililer, çok iyi yaklaşıyorlar. Mesela evlerine gittiğimizde bize ne yedireceklerini şaşırıyorlar.
Ne kadar güzel.
Gerçekten çok yani misafirperverler, çok iyi davranıyorlar.
2 yılda köyde oturduk biz. Önce bu TOKİ yapılmadan önce. Gayet komşularımızla falan gayet güzel anlaşıyorduk. Hani bir sorunumuz yoktu. Onlar bize geliyordu, biz onlara gidiyorduk.
Evet, misafirperverler gayet.
Yani çok misafirperverler gerçekten.
Bir şikayetimiz yok gayet.
Halk çok misafirperver.
Öncelikle hani eşlerinizi bırakmadığınız için eşleriniz herhalde size çok minnettardır diye düşünüyorum. Ne diyorlar?
Herhalde <laughs> sormak lazım.
Mesela dün sevgililer günüydü.
Eşim nöbetçiydi.
Nasıl bir şey yaşayabildiniz?
<laughs> Eşim nöbetçiydi.
Nasıl nöbetçiydi?
<laughs> Nöbetçiydi, evet.
Olmadı. Peki burada mesela size gül alması, başka bir şey yapması fırsat oldu mu?
Yani geçen sene evet.
Sipariş veriyorlar.
Efendim?
<laughs> Sipariş usulü.
Sipariş veriyorlar.
Gelebiliyor mu peki?
Tabii köylüler getiriyorlar.
Evet, köylüler getiriyorlar.
Köylüler size gül getiriyorlar.
Gül getiriyorlar.
Evet.
Evet.
Bu nasıl bir...
<laughs>
Arkadaşlar siz bizi kandırıyor musunuz?
Evet,
Hayır.
Bu nasıl bir köydür?
gerçekten.
Ne yapıyorlar? Yani gül falan getiriyorlar.
Sipariş veriyorlar.
Yani
Ne getiriyorlar?
Evet.
Alanlar elini kaldırsın. Gül hediye alanlar. <laughs> Almayanlar mı? Alanlar mı? Siz aldınız mı? Peki, tebrik ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İki günlük Gabar maceramız bugün sona erdi.
Hikayenin içinde olmaya çalıştık. Hikayenin kahramanlarıyla, adlı kahramanlarla beraber yaşamaya çalıştık. Onların hayatından birer kesit sunmaya çalıştık. Ancak birkaçına dokunabildik. Burada her an yeni bir hikaye yazılmaya devam ediyor. Milyonlarca hikaye birikmiş durumda. Eğer bunların birkaçına siz de ortak olmak istiyorsanız muhakkak buraya gelmek zorundasınız. Burada yaşamak zorundasınız. Onlarla paylaşmak zorundasınız. Eğer bu hikayenin bir parçası ve bu yaşantının bir parçası olmak istiyorsanız bizi izlemeye devam edin. Çok güzel bir söz var. Arkadaşlar muhtemelen çekiyorlardır. Üzülme vatanım, çağırırsan yine gelirim diyorlar. Biz de aynı şeyi söylüyoruz. Eğer bizi bir daha çağırırlarsa hiç gelmekten de çekinmeyeceğiz. Buradan açıkçası buruk bir şekilde ayrılıyoruz. İki günde inanılmaz dostluklar edindik. Bunlar ömür boyu da süreceğini düşünüyoruz.